Evet, Malezya'dayken bir market videosu çekelim dedik. Diğer ülkelerde bunu yapmamıştık. Burada bunu yapalım istiyorum. Şimdi mango aldık. Mango çok keyifli bir meyve. Buralarda da çok çok yenen bir meyve. 6.67 ringgit, yani 7 desek 49 lira bir mango. Muz aldık. O da ne kadar? Yarım kilo, 800 gram civarında. Bu da 5 ringgit. Yani <laughs> Begüm şaşırdı.
30.
35 lira.
<gasps> Şaka mı? Ha, 35 7 ile çarpıyoruz, doğru.
Salata yapalım istiyoruz. Çünkü et aldık. Etin fiyatını da söyleyeceğim. Şu kıvırcık 6.39, yani 42-45 lira civarında. Bu biraz pahalı ama diğerleri inanılmaz ucuzdu. Et aldık az önce. 1 kilo kuzu eti aldık. Onun da videosunu çektim. Buraya onu da ekleyeceğim. O da çok uygundu. Şimdi et reyonuna geldik. Acaba hani et alsak pişirsek mi diye düşünüyoruz. Ve hemen şu indirimi göstereyim size. Bir saniye.
Evet, kuzu eti.
Evet, şu kuzu etinin kilo fiyatı 24.99.
175 TL.
175 lira.
Hatta daha aşağı, yani 167 falan.
Sepetimde ne var? Belis'e Türkiye'den çok fazla bebek bezi getiremeyeceğimiz için sınırlı getirmiştik. Hemen Huggies bildiğimiz bir marka olduğu için burada bunu deneyelim dedik. 28 ringgit, yani
Yani 250 lira.
250 lira. 58 tane kilo bez.
Bebek bezinin fiyatını yanlış söyledim.
Bu da yine Türkiye'de 180.
180 TL. Özür dilerim.
Bu da Türkiye'de olmayan bir meyve. Neydi adı? Jackfruit. Çok güzel kokuyor. Denemek için aldık. 7 ringgit, yani 42 lira. Kahvaltı için 15 yumurta aldık. Bunun fiyatı da 11.50. Yani 80 lira. Malezya'da yaşam daha mı ucuz be? Taşınsak mı buraya?